Merhaba arkadaşlar. Merhaba Batı.
Baba.
Batı'ya çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Evet, Batı şimdiden şaşırıyor. Batı, sence ne olabilir?
Hmm, bilmiyorum. İstediyse o yayı.
Evet. Acaba ne var? Evet, hediyen geliyor Batı'cığım. Arkadaşlar, Batı okulunda birinci sınıfta şu anda ve İngilizce'de okumada birinci oldu. Ben de ona çok istediği bir şey aldım. Bakar mısın? Kocaman bir kutu Batı.
Evet.
Açalım mı?
Hı hı.
Hadi açalım arkadaşlar. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Evet, çok büyük bir kutu Batı. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Aç bakalım. Evet. Evet Batı, ne var kutuda? Bir bak bakalım.
Batman.
Batman mi var?
Bu da, bu da benim istediğim.
İstiyor muydun bunu?
Hı hı.
Evet, Batman'i. Bu ne şeyi oluyor Batı?
Karga.
Süper Friends. Süper arkadaşlar. Oo, hadi çıkaralım. Arkadaşlara da gösterelim. Nasıl Batı, neler var? Arkadaşlara gösterelim. Burada bir Batman var. Burada bu neymiş böyle?
Ah.
Bu ne işe yarıyor Batı?
Bilmiyorum.
Şimdi bunu kutudan çıkarmamız gerekiyor. Oo, bayağı şey var burada, baksana. Oo, Batman amblemi var. Burada düğme var. Evet, biz şimdi bunu açıp nasıl oynandığını size gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz kutuyu açtık ve kutudan ekstra neler çıktı Batı? Evet, burada bir Batman var.
Batman.
Burada bir motosiklet var. Motosikleti göster anneciğim.
Bu bakın.
Evet, şöyle göster arkadaşlara. Batman'in motosikleti, böyle plakalar çıktı. Bu da kılıç gibi bir şey. Koltuk çıktı. Ve bakın, evet, şimdi nasıl, ne özellikleri var Batı bunun?
Batman'in hmm. Batman'in hapishane.
Hapishane var. Hapishaneyi aç bakayım.
He, bu arada arkada arkada hapishanesi.
Bak.
Arka tarafında hapishanesi var.
Bir de burada
Şöyle hapishanesi var burada.
Batman.
Gayet güzel bir oyuncak değil mi?
Hı hı.
Batı, beğendin mi sen?
Hı hı. Batman tıkı. He bak.
Evet.
Bunu da
Çevirelim.
burada dönü. Burada bak.
Evet.
Bak bu da fırlatısı Batman'i.
Hmm. Bakın burada da. Şuraya plaka konuyor herhalde Batı. Pi- Aa bak plaka koy.
Yok. Oradan.
Bas bakayım. Bak fırlatıyor basınca da plakayı.
Hı hı. Hatta burada koyuyoruz. Bak burada koyuyoruz.
Aa evet doğru.
Bak sığıyor.
He, hepsini koyabiliyorsun o zaman. Bütün plakaları.
Hı hı.
Gayet güzel bir oyuncak arkadaşlar.
Hı hı. Kaybolmaz.
Bakın bur- burası da böyle açılıyor.
Hı hı. Bir de
Burası nasıl havaya kalkıyordu Batı?
hı hı. He, şöyle dönüş herhalde.
Dur bakayım. He, bakın arkadaşlar burası da böyle havaya kalkıyor ve ışıklı Batman amblemi.
Dön. Evet. Dönüş. Burası.
Evet, motosikleti de burada. Batman de burada.
Hı hı.
Gayet güzel bir oyuncak. Eğer siz de beğendiyseniz alabilirsiniz. Değil mi Batı?
Hı hı.
Güzel.
Hı hı. Burası da kapat. Burası da kapatmak ise böyle.
Evet. Biz bu oyuncakla detaylı oynarken de video çekeceğiz değil mi Batı?
Evet.
O yüzden bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu da bıçak.
Hoş, evet, hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.